Kardeşlerim bugün bir hakikati bu imanımızdan dolayı bir kere daha zihinlerimizde perçinlemek istiyorum. Bu hakikat şudur. Rabbimizin huzurunda bir, iki, üç, dört, beş, yüz, iki yüz, dört bin, yirmi bin, 1 milyon, iki milyon diye sayılacak ve tartılacak olan sevaplarımız ve günahlarımız bizim bedenlerimizin ve kalplerimizin yaptığı işlerden oluşur Müslümanlıkta da maazallah kafirlik de ellerin ayakların gözlerin kulakların yani organların ürettiği sevaplar ve günahlarla oluşacak bir hesaplaşmaya doğru gidiyoruz ancak kardeşlerim mesela bugün Allah için ne yaptın sorusuyla karşılaştığımızda çok rahat bir şekilde namazı sayıyoruz Oruçluysak orucu sayıyoruz Kur'an okuduysak şu kadar Kur'an okudum diyoruz sıla rahim yaptıysak şuraya gittim sıla rahim yaptım diyoruz Doğrudur Bunlar bizim artılarımızdır Bu insan kötülük olarak ne yaptı diye sorulduğunda da dövdü diyoruz. Çaldı diyoruz. Haram bir şey yedi içti diyoruz. Yani sevapları ve günahları biz hesap etmeye kalktığımızda cismi olan, gözle izlenebilen, kulaktan girebilen şeyler üzerinden hesap yapıyoruz. Halbuki Allah bize gönderdiği dininde elimiz kadar kalbimizin de kontrol altında olmasını istemişti dili Allah diyen müminin diliyle Allah demekten sevap kazandığı gibi kalbinin de Allah'la beraber olup kalbinin de sevap kazanabileceğini söylemişti. Demek istediğim şudur kardeşlerim. Ellerimiz kadar kalbimiz de sevap veya günah makinesidir. Biz sadece filanca yetim çocuğa bir çorap alıp verdiğimiz zaman sevap işlediğimizi düşünüyorsak ve sevabı sadece yetim çocuğa bir şey almaktan ibaret zannediyorsak Rabbimizin dinini ve şeriatını hakkıyla tanıyamadık demek Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyup anlayamadık demektir. Çünkü yetim çocuğa cebinden çıkarıp harçlık veren mümin'e Allah sevap yazdığı gibi yetim çocuğun mahzunluğundan mahzunlanan kalp sahibine de sevap yazmaktadır. Sevapları sadece ellerimizle değil kalplerimizle de topluyoruz. Aynı şekilde günahlar da şüphesiz. Bunun kanunlaşmış şekli şudur. Sevapların ve günahların bir gözle görülen, elle tutulan, kulakla dinlenen boyutu vardır. Maddi şeylerdir bunlar. Bir de göze kulağa gelmez ama meleklerin defterine işlenir şeyler vardır.